Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gaziantep'e özel bir yemek yapacağız. Hem kolay hem pratik bir yemek olacak. Hadi şimdi bir bardak kırmızı mercimeğimiz, bir bardak bulgurumuz, bir adet soğanımız, kırmızı biberimiz, salçamız ve tuzumuz var. İlk olarak mercimeğimizle bulgurumuzu yıkayarak başlıyoruz. Şöyle ikisini aynı anda yıkayacağım. Güzelce yıkadım mercimeğimi ve bulguruma. Üzerini kaplayacak kadar suyumu ilave ediyorum. Evet, bu şekilde ocağımıza koyacağım ve pişmesini bekleyeceğim. Piştik, pişmeye yakın içine tuzunu ve salçasını ilave edeceğim. Evet, şimdi yemeğimiz ocağa gidiyor. Soğanını minik minik doğrayacağım ilk olarak. Evet, doğradığımız soğanların üzerine geçecek kadar yağımızı ilave edeceğiz. Evet. Zeytinyağımızı da koyduk. Şimdi bunu da ocağımıza alacağız. Yavaş yavaş soğanımızı, yağımızı kavuracağız. Artık mercimeğimiz ve bulgurumuz kaynamaya başladı. Bu üzerinde çıkan beyaz köpükleri alıyoruz. Çıktıkça ara ara köpüğümüzü almaya devam edeceğiz. Bu arada bir bardak bulgur, bir bardak mercimeğimizin içine toplamda bir buçuk litre suyumu ilave etmiş oldum. Evet, ağzını kapatacağız. Pişmesini bekleyeceğiz.
Evet, artık yemeğimizin tuzunu atma vakti. Ve salçasını atıyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Evet, yemeğimizin kıvamı bu şekil oldu güzelce. Burada da soğanımız var. Evet, soğanımızın son halini de göstereyim. Güzelce kavruldu içinde. Artık içine kırmızı toz biberini atıyoruz. Karıştırıyoruz. Ve onun da altını kapatıyoruz. Direkt pilavımızın içine döküyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Evet, yağımızı döktük. Güzelce lapamızı karıştırıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Sunumda görüşürüz. Evet, yemeğimizin son hali bu şekilde. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı alt kısımda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.